Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir kek tarifim var. Tam bir kış keki, enerjinizi artıracak, çok lezzetli, pamuk gibi dokusuyla harika bir kek arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Aynı zamanda az şekerli olduğu için de bir o kadar sağlıklı. O zaman hemen bu güzel tarife geçebilirim. Derin bir kaba üç tane yumurta ekliyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şeker. Mikserin en yüksek devrinde şekerler eriyene kadar güzelce çırpıyorum. Ne kadar çok çırparsanız kekiniz o derece güzel ve yumuşak olacaktır. Şimdi çırpma işlemine devam ediyorum. Çırpma işlemim bitti. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, toplamda iki su bardağı da un kullanıyorum. Bu arada unu kontrollü bir şekilde iki seferde eklerseniz daha iyi olur. İlk bardağımı ekliyorum. Fark ettiyseniz artık mikser kullanmıyorum. Mikserle işim tamamen bitti. Bu şekilde spatula ile veya el çırpıcısıyla devam edebilirsiniz. İkinci bardağımı da ekledim. Üzerine bir paket hamur kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum ve istediğim kıvamı aldı. Böyle akışkan kıvamda bir hamur elde ettim. İstediğiniz her türlü kalıpta pişirebilirsiniz. Ben borcamda pişireceğim. Borcamı birazcık yağlıyorum ve hazırladığım kek harcını borcama döküyorum. Bu arada önceden fırınımı açtım. yüz seksen dereceye ayarladım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişireceğim. Kekimin üzerine yarım çay bardağı kadar tahin gezdiriyorum. Yarım çay bardağı da pekmez. Ben üzüm pekmezi kullandım. Diğer pekmezlerden de kullanabilirsiniz. Şöyle göz kararı ufak bir kasede ceviz kırığı ekliyorum. Ceviz yoksa fındık, fıstık, badem gibi e, kuru yemişler de olur. Şimdi bir kürdanla kürdana batırıp şekil vererek tahin ve pekmezi karıştırıyorum. Piştikten sonra birazcık ebruli şekil vermiş gibi de oluyor. Şimdi e, kekim hazır arkadaşlar fırına girmeye. Benim fırınım yaklaşık yirmi beş dakikada pişirdi. Tabii ki sizin fırınlarınız farklılık gösterebilir. O yüzden e, çok fazla bu konuda bir şey diyemiyorum. Hemen ilk sıcaklığı geçtikten sonra bıçakla dilimliyorum. Hemen bir çay demleyip afiyetle çayın yanında kekimi de yiyeceğim.
Gerçekten çok güzel bir kek oldu. Eğer tahin pekmez uyumunu seviyorsanız bu kek tam da size göre olacaktır. Böyle içi yumuşacık, hafif nemli, ağızda eriyen nefis bir kek. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer buraya kadar seyrettiyseniz lütfen bir like atmayı unutmayın. Şöyle ikinci dilimini de çıkartıyorum. Videomu bitirmeden önce hemen size dokusunu da göstermek istiyorum. Böyle yumuşacık, pamuk gibi harika bir kek. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.